Umduklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin. Bizlere şanına yaraşır bir kulluk nasip et. Bol ve bereketli yağmurlar ihsan eyle ya Rabbi. Bol ve bereketli yağmurlar ihsan eyle ya Rabbi. Esirgeme bizden nimetini, gönder gönder rahmetini, lütfen bizden inayetini ya Rabbi. Ruhumuzun artmasına vesile eyle. Bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebi eyle. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi. Bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluk ve bereketimizi artır ya Rabbi. Her türlü ey Allah'ım bizlere yağmur ihsan eyle. Ey Allah'ım bizlere yağmur ihsan eyle. Ey Allah'ım bizlere yağmur ihsan eyle. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Sen günahlar, dualarımızı kabul edensin. Yalvarıp yakarıyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.